seksen bin altı yüz kırk dört sicil sayılı kil ocağı ruhsatlı ruhsat sahası Köselli Köyü Dicle Nehir yatağı olarak gösterilmiştir. Oysa görüldüğü gibi bu ruhsat sahası köyümüzün otla, ortak kullanım alanları ile birlikte ekili tarım alanlarımızı ve bir kısımda meramızı kapsamıştır. Tarım alanlarımızı ve bir kısımda meramızı kapsamış olmasına rağmen bu arazilere ilişkin mülkiyet izni ve tarım arazilerin kullanım dışı, tarım arazilerin tarım dışı kullanmaya ilişkin alınması gereken izinler alınmamış ve bu ruhsat böylece eksik belgelerle, hileli yollarla düzenlenmiştir. Eksik belgelerle ve hileli yollarla düzenlenmiş olan seksen bin altı yüz kırk dört sicil sayılı bir B grubu maden ruhsatı amacına yönelik hiçbir faaliyet yapılmamış ve bu ruhsat sıfır altı sıfır iki iki bin on iki tarihinde kum ocağına devredilmiştir. Ve kum ocağı işletmecileri kir ruhsatı amacına aykırı olarak, kir ruhsatı amacına aykırı olarak kullanarak kum çakıl çalışmışlardır. Kum ocağı işletmecileri bir B grup kilo, kir ruhsatı amacı dışında kullanarak yüzlerce dekarlık köyün ortak kullanım alanlarında, otlak alanda, resmi merada ve ekili tarım alanında kum çakıl alımı ve üretimi yapmış ve bu arazilerin bitkisel üretimi, bitkisel üretim fonksiyonu, endüstriyel, sosyoekonomi, ekolojik işlevlerini tamamen yok etmiştir. Kum ocaklarının, kum ocağının kanunlara aykırı ve kaçak bir şekilde yapmış olduğu faaliyetleri Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürlüğü personellerince tespit edilmiş ve şirketin kaçak faaliyetleri, faaliyetlerinden dolayı valilikçe şirketin faaliyeti durdurulmuştur. Ancak ayrıca, ayrıca Bismil Kaymakamlığı İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü personellerince şirketin kaçak faaliyetleri defalarca tespit etmiş ve kaymakamlık makamınca şirketin faaliyeti durdurulmuş ve şirketin işletmecileri hakkında Bismil Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmuştur. İdarenin bütün ikaz ve uyarı yaptırımlarına rağmen şirket, şirket kaçak faaliyetlerine devam etmiş. Bu defa Diyarbakır Valiliği İl İdare Kurulu tarafından şirketin kaçak faaliyetlerinden dolayı idari para cezası kesilmiş ve şirketin faaliyetleri mühürlenerek durdurulmuştur. Şirketin kaçak faaliyetleri hakkında il idaresine bağlı kurumların teknik personellerince yapılan tespitlere rağmen Ve il idarenin bütün yaptırımlarına rağmen her nedense Maden İşleri Genel Müdürlüğü, Müdürlüğü'ne ve Diyarbakır İl Özel İdaresi'ne şirketin kaçak faaliyetleri hakkında yapmış olduğumuz bütün başvurular sonuçsuz bırakılmış ve dilekçemize verilen cevabı yazılarda şirketin ruhsat alanı dışında faaliyet yapmadığı şeklinde cevap verilmiştir. Hayvanlarımızın otlak alanları olan yerler kazılarak yok edilmiş, açılan çukurlarda köyümüzün sakinlerine ait onlarca hayvan telef olmuştur. Kum ocakları malzeme alımı yapmış olduğu yerlerde açılan çukurlarda Şehnaz Aslan, Şilan Aslan, Beritan Arslan isimli kardeşler ve Emine Bulut, Baver Kaya isimli çocuklar boğularak ölmüşlerdir. Köyümüzün ismi Ulu Türk Köyü'dür. Ancak kum ocaklarının ve kil ocaklarının sahiplerinin ve gayri resmi sahiplerinin, ortaklarının çıkarı ve menfaati uğruna Uluköy duruma getirilmiştir. Bütün bu yapılanlar, bütün bu yapılan bu talan ve tahribatlar yetmiyormuş gibi aynı şirkete ve aynı şahıslara yaşam alanlarımızda ve ekili tarım alanlarımızda